Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar, Minecraft şehrimizin arasında kaldık. İbrahim, neredesin? Bak, aha burada. Kendisini gel. Arkadaşlar, banka yapacağız. Bankanın biz temelini attık. Arkadaşlar, bayağı bir videoda bayağı bir emek var. Bayağı bir uğraştık yani. Hadi İbrahim, hadi gel. Tamam, şimdi bak. Arkadaşlar, şu an gördüğünüz ekranda ben oynuyorum. İçini yok, içini böyle dolduracak kuş ağacıyla. Bak, tahtayla. Arkadaşlar. Arkadaşlar, şu an banka yapıyoruz arkadaşlar. Banka yapma sırasında arkadaşlar, size bu sırada like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoda bayağı bir emek geçti arkadaşlar. Arkadaşlar, bir dahaki bölümde şey gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, Aqua Park'ın gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar, tamamladık şimdi. İbrahim, şimdi burası şey neydi? 9 blok şeklinde olacak. 1 2 yok yok yok, 6 blok. 2 3 4 5, tam şey zeminle beraber 6 olacak. Ha, 5. Tam 5 yap yeter. Tam 5 yap. Tam 5 mi?
Evet.
Tamam. Şimdi Yusuf, biraz ses çıkarma, biraz ses sorar mısın?
Doldurayım mı?
Dur dur, bekle. Doldur şimdi, doldur. Bir dakika, ben şunu şöyle. Arkadaşlar, bir dakika, öbür videoda yaptığım gibi şöyle. Arkadaşlar, baya bir emek veriyoruz arkadaşlar bir videoya. Lütfen bu emeğimizin karşılığını vererek like atmayı, abone olmayı unutmayın. İbrahim bir çık. İbrahim, çık buradan. Lan ne oldu? İbrahim, bir çıksana şuradan.
İbrahim çık çık.
Tamam.
Git öbür tarafa yap.
Lan.
Yaptık mı? Tamam.
Hı hı.
Şimdi tavanla normal şöyle böyle kapatacağız. Bildiğim bu elimizdeki sarı bloklarla kapatacağız.
Böyle mi? Böyle mi? Böyle mi?
He ha he ha.
Olur.
Bak. Aa, içinde kaldım ben. Arkadaşlar bayağı bir emek veriyorum. İbrahim ya. Bak sinir oluyorum ya. Ama ben dışarıda kaldım. Bir dakika girişini İbrahim bekle, ben girişini yapayım. Kapısını alayım önce. Ben bekle, içeriden çıkma, içeriden çıkma.
Sen ne yapıyorsun? Ben içeri dışındayım. Sen ne yapıyorsun?
He?
Sen ne yapıyorsun?
Ben burada kapı yapıyorum.
Çıktım ha. Nasıl blokların arasından çıktın?
Lan. Oğlum ne oluyor? Bir şey oldu da az önce.
Ne oldu? Yerde zıplaya zıplaya çıktım blokların arasından.
Aa. Nerede?
Ya eşek misin bilmemiş gibi bir de konuşuyorsun.
Ulan buradayım valla bak. Bak İbrahim bak. Bak bak.
Bakıyorum.
Ha, ben buradayım.
Sen eşek, sen blokların arasından zıplaya zıplaya çıktın.
Bak bak. Hayır bana bak.
Kırmadan.
Ne lan?
Abi ne oluyor ya? Oyuna ne oldu bir dakika. Arkadaşlar bir şey oldu.
Sıkma ha.
Arkadaşlar videoda gören görmüştür.
Cidden ya.
Baya bir şey oldu. Bak. Ya, İbrahim korkmaya başladım ben. Aha ne bir şey.
Arkadaşlar şehrimize bence
Ne bura?
üçüncü en büyük ev olabilir bence.
Bak o. Bak görüyor musun?
Arkadaşlar şehrimiz gitgide büyüyor.
Oh.
Artık şuralara doğru ilerlemeye çalışacağız.
Benim yaptım.
Kapı.
Biz boşluk bulduk diye yaptık orayı.
Abi arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar görüyor musunuz neler olduğunu?
Ya Mehmet hadi ya.
Neredeyim ben? Sen beni görüyor musun?
He.
Neredeyim ben?
Kapının önündesin. Yok içeri gitti.
İçeri.
Kapıdasın.
Buradayım şimdi.
He.
Tamam hadi gel. Hadi gel hadi gel. Arkadaşlar daha önce bir şeyler oldu. Acaba
Arkadaşlar şehrimizin yolları şuradan başlıyordu. Fark ettiyseniz ben şuralarda yaptım arkadaşlar.
İbrahim niye kırdın burayı?
Biraz ilerlettirdim şuraya kadar. Arkadaşlar şehrimizin yolları da her evin kapısının önünden geçmek üzere oluşacak. Arkadaşlar ben diyorum ki bundan sonra şehrimizi konuşamadım arkadaşlar, pardon, büyütmeye çalışacağız.
Arkadaşlar daha önceki o paranormal olayları fark ettiyseniz arkadaşlar yorumlara yazın arkadaşlar. Daha önce neler olduğunu, bu ne anlama geldiğini arkadaşlar.
Bu arada Mehmet bu banka. Banka var ya Mehmet.
İki kat yapacağım.
İçini nasıl yapacağız?
Bekle. Görürsün arkadaşlar çok değişik şeyler oldu az önce.
Ya gel şuraya bir meşale koyayım ya.
Ben de anlayamadım. Bir dakika.
Gel.
Evet tamam bir dakika. Ne yapıyorsun sen İbrahim? Bu ne ya? Arkadaşlar değişik olaylar oluyor. Değişik şeyler oluyor arkadaşlar. Bu niye böyle oluyor ya? İbrahim.
He.
Bir gel bir gel. Buna bir gel.
Sen ne oluyor?
Ne oldu? Nasıl falan oluyor?
Yukarı çıkıyorsun.
Oğlum sen yukarı çıkıyorsun. Arkadaşlar çok değişik olaylar oluyor.
Bakayım anne.
Abi ben yanındayım. Bak. Bana bak. Yukarı bak. Kafanı kaldır. Kafanı kaldır. Görmüyor musun beni?
Sen önümdesin.
Tamam. Özürlü.
Eşek sen diyor kafanı kaldır. Eşek ya.
Eşek ya. Çocuk harbi anlamıyor. Özürlü bir ya.
Sensin.
Bak gel şunu koy şunu koy. Bu niye böyle oluyor? Arkadaşlar bir dakika.